Evet, selamlar dostlar. Yine yeni bir projeyle karşınızdayız. Bugün Dione Protocol isimli bir projeden bahsedeceğiz. Şimdi bu proje neymiş inceleyelim. Şimdi aşağı indik, siteleri bu. Burada işte demişler ki yüksek performanslı Layer bir, işte ultra ölçeklenebilir bir Layer bir protokolü falan filan demişler. Bu sayfada inceleyeceğimiz şeyler, Our Mission kısmına gelelim. Evet. Evet, şimdi bu adamlar demişler ki kendi sitelerinde yolculuğumuz bir E R C yirmi token'ı olarak başladı ancak vizyonumuz bundan çok daha öteye büyüdü. Dione'nin yerel coin olacak kendi blok zincirimiz Odyssey'e göç etme sürecindeyiz. Yani kendi coinlerini Odyssey adında bir blockchain'e entegre etmeye çalışıyorlar diyebiliriz. Demişler ki bu değişim kullanıcılarımıza daha fazla verimlilik ve güvenlik sağlamanın yanı sıra sürdürülebilirliğe olan bağlılığımızı tam anlamıyla yerine getirmemizi de sağlayacak. Blok zincirimizi çalıştırmak için yenilenebilir enerji kullanarak operasyonlarımızın çevresel etkisini önemli ölçüde azaltabiliriz. Yani adamlar yapmaya çalıştığı aslında blockchain'le yeşil enerjiyi böyle birleştirme kafası gibi bir şey. Partnerlerine bakalım. İşte Gate nokta i o, M E X C, CoinMarketCap. Şunlar listeli olduğu borsalar. Bir tane daha vardı galiba sanırım da. E, aşağı indik. Bunlar da partnerleri. Partnerlerine de baktığımızda genelde işte enerjiyle ilgili birçok şirketin olduğunu görebiliyoruz. Buradan Visit Partner dediğimizde de direkt sitelerine gidip bu firmalarla ilgili bilgi de alabiliyoruz. Evet, bu kısmı güzel yapmışlar. Böyle bakabiliyoruz. Güneş paneli üreten, yeşil enerjiye yatırım yapan bir firma galiba. Alman firmasına benziyor. Evet, partnerleri de bunlar. Yine incelemek isterseniz kendiniz de böyle inceleyebilirsiniz. Bir sürü partnerleri varmış. Roadmap kısmına geldik. Böyle çok detaylı bir roadmap, yani yol haritası yazmışlar. Bayağı hoşuma gitti benim açıkçası. Yani hiçbir projeden böyle detaylı bir yol haritası genelde göremiyoruz. Şu an adamların yaptığı bir testnet var. Yayınladıkları testnet var. Biz de birazdan bu testnet üzerinde işlemler yapacağız. Yine ben bu linkleri bırakırım açıklama kısmına, incelemek isteyen arkadaşlar inceleyebilir. Çok detaylı çünkü burada anlatırsam video çok uzayabilir. Onun dışında geldik, burada işte takımları falan var. Bunları da kendiniz bakabilirsiniz. Bir de şu projelerine bakalım. İşte ne yapıyorlarmış. Böyle Nebra diye şeyleri var. Ne diyor bu da? Starlink'in global uydu altyapısını kullanarak yüksek band genişliğinde internet bağlantısı üreten bir cihazmış. Böyle bir cihazları da satıyorlar herhalde. İşte wallet'ları var. Yine App Store ve Google Play üzerinden indirebildiğiniz. Evet, şimdi bunu yeterince anlattık. Yine gelelim CryptoRank sitesine. Biraz da buradan anlatalım. Zaten şu an piyasaya çıkmış olan bir coinleri var. Dione. Ee, burada market cap'ini görebiliyoruz. Market cap'i fena değil. F D V'sine bakalım. F D V'si de iyi. Yani market cap'in arasında çok böyle üç beş kat fark yok. Yakınlar. Güzel diyebiliriz. Token sale kısmında bir şey var mı? Yok. Marketlerde bu da listeli olan borsaları görüyorsunuz. Evet, burada başka anlatacak çok bir şey yok gibi. Bu siteyi yine koyarım ben açıklama kısmına. Yine kendiniz de inceleyebilirsiniz. Şimdi direkt testnet'e geçelim. Burası testnet sayfaları. Şimdi buradan geldik. Önce Connect Wallet deyip cüzdanımızı bağlıyoruz. Şifre istiyor. Cüzdanımızı bağla dedik.
Evet, cüzdanımızı bağladık. Şimdi burada ilk yapmamız gereken şu referral campaign yazan yere geliyoruz. Tıklıyoruz. Burada bize demiş ki bir tane referans kodu üret. Biz burada rastgele bir referans kodu üretebiliriz şu an. Ben şimdi airdrop mentorum diye böyle iki maile referans kodu üretiyorum. Evet, üretti. Bir de demiş ki arkadaşının referans kodunu yaz. Ben şimdi onu yazacağım. Arkadaşımızın referans kodunu da buraya yazıyoruz. Burası bu şekilde olduktan sonra tikli. Burayı kapatıyoruz. Şimdi geliyoruz. Evet, yüksek potansiyelli bir airdrop. Yani zaten testnet'i de yeni başladı. Toplamda on iki hafta sürecekmiş. Görevlerle N F T'leri mint edeceğiz. Sonunda da airdrop için önemli olabilecek bir Discord rolü vereceklermiş bize. O da neymiş? Titan Role. Discord'da bu rolü alacakmışız. Bu on iki tane N F T mint edenler bu rolü alacakmış ve bu rolde de galiba bayağı iyi bir airdrop ödülü alacaklar diyebiliriz. Şimdi bu sayfada geldikten sonra cüzdanımızı bağladık. Periyot bir, böyle on iki tane periyot var. Periyot bire geldik. Zaten görevler basit. Ne diyor? Join our X family tıklıyoruz. İlk önce Twitter'ını bağla diyor. Şu tweet'i tweet diyoruz. Hadi attım. Şimdi diyor ki onun linkini almamı isteyecek benden. Linkini aldım. Şuraya yapıştırdım. Verify ettim. Ne diyor? Takip et diyor. Geliyorum buradan. Şu görevi de hemen biraz bekletiyor bizi. Evet, verify diyorum. Ve tik oldu. İlk görevi yaptık. Amacımız böyle bu sosyal görevleri tamamlayarak Obols puanları kasmak. Ne kadar çok puan kasarsak o kadar iyi. Bu şekilde. Bu görevi yaptıktan sonra claim Obols, işte şurada her bir görevden sonra claim edecek şekilde koymuşlar. Geldim mesela claim ettim. Sonra diğer görev neymiş? Diyor ki Discord'a gel diyor. Discord'a gidiyoruz şimdi. Evet, şimdi Discord'larına girdik. Burada ne diyor? Doğrulama getir koymuşlar. Şu doğrulamayı da halledelim. Evet, doğrulamayı da hallettik. Şuraya dümenden şöyle G M yazalım. Evet, şimdi geldim göreve geri. Verify dedim. Ne diyor? Please refresh and relink to Discord profile to verify. Neyse, bir daha diyelim bakalım. Discord'u bir yenileyelim. Bir F beş atalım. Connect Discord deyip Discord'umu bağladım. Ben şöyle join deyip kapatalım. Verify diyelim. Heh, şimdi oldu, evet, tik aldık. Tamam, Discord'a girdik. Şimdi bize şu Obols puanlarını veriyor. Gördüğünüz gibi on beş. Bunu da aldım. İşte bir alttaki görevde ne diyor? Şurayı git göz at diyor. Gidiyorum, kapatıyorum. Biraz bekletiyor. Biraz bekliyoruz. on saniye. Evet, verify dedim. Tik oldu yine. Altta Obol puanlarını claim ediyorum. Yine beş veriyormuş. on da ettim. De ne diyor bakalım burada? Retweet. Şunu retweet et diyor. Gidiyorum. Tweet ediyorum. Yine bekliyorum. Verify diyorum. Evet, yine bu da oldu. Tekrar geldim. Şu puanımı claim edeceğim. beş puan veriyorsun. Bu şekilde görevleri yaparak puan kasıyoruz dostlar. Zaten görevler çok basit gördüğünüz gibi. Bunları geri kalanını siz yaparsınız. Ben şimdi yapmayacağım. Diğer periyotlarda da mesela periyot ikide de görevler var. Burada da yine görevler basit. Aynı şekilde bunları da yapıyorsunuz. Periyot üç. Bu şekilde. Şu an kaça kadar var? Galiba altı, altı vardı. Aynen altıya kadar. yedi var mı? Evet, yedide yok. Coming soon diyor. Şu anda altıncı periyottalar. altıncı periyoda kadar yapabilirsiniz siz de. Onun dışında buradan açacak başka bir şey var mı? Yok. About kısmında yine burada da açıklamışlar detaylı. Demiş ki on iki hafta on iki tane N F T. on iki N F T aldıktan sonra da ne diyor? Titan rolü. Discord'da Titan rolü vereceklermiş. Biz yine şu puan kasma şeylerini yapalım. Görevlerini, puanımızı kasalım. Belki iyi bir airdrop atar.
Burada da ne koymuşlar? Sıralama. Böyle bir sıralama yapmışlar ben. otuz beş puanla kırk bir bininci miymiş? Yani fena değil bence. üç yüz yirmi yedi bin yapmış eleman. Neyse evet. Burada başka anlatacak bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Evet, bu şekilde görevleri yapın. Yine Twitter'ları, Twitter'dan onları takip edin. Bu da Discord'ları, zaten Discord'da da bulunun. Aklınıza takılan bir şey olursa burada sorarsınız. Kaç takipçileri varmış? yüz on iki binde takipçileri var. Fena değil. Belki iş yapabilir. Potansiyeli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu videoluk da bu kadar olsun. Buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.